E, bulunduğunuz yerde, yani e, işe girmişsinizdir ya da ilişkiye başlamışsınızdır. E, o insanlarla bir aradayken onların hallerine bakın. Neyle meşguller? Neyle ilgililer? Onlara bakın. O size nasıl bir insan olduğunu mutlaka gösterecektir. Çünkü Allah Azze ve Celle sizin kalbinizde olduğu için, her an her saniye sizin hayatınızda olduğu için size işaretler veriyor. O işaretleri izlemeye özen gösterin. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki bir e, genç var. E, erkek olsun, kadın olsun ya da kız olsun fark etmez. E, diyelim ki e, hayatında bir e, insan var. Fakat o insan e, kendisi e, tercih etmediği halde, yani kendisi içmediği halde alkol kullanıyor. Kendisi tercih etmediği halde e, e, içkili alanlara gidiyor. Yani erkek arkadaşı ya da kız arkadaşı olabilir. Bunu bu, bu şekilde değerlendirin. E, onda size e, rahatsızlık veren, sıkıntı veren ne varsa aslında ilk tanıştığınız anda size bu hissettirilmiştir Allah tarafından. Bu işaretleri lütfen e, lütfen e, farkında olun e, ve izleyin. Negatif olan her şey sizin zararınıza olduğunu bilin. E, eğer kalbiniz ve ruhunuz sıkılıyorsa, sıkıntıya giriyorsa, bunalıyorsa bilin ki orada sizin hayrınıza bir şey yok. Orada durmayın. E, biliyorum bazı genç arkadaşlar